Herkese yeniden merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok yumuşak pofidik pofidik peynirli poğaçalar yapıyorum. Lezzeti ve görüntüsü çok güzel oldu. Sizi daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt aldım. Bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı şeker attım. Bir paket kuru maya ilave ettim. Bu malzemeleri karıştırıyorum. Bir yumurtanın beyazını içine, sarısını poğaçaların üstüne sürmek için ayırıyorum. Tekrar karıştırdım. Un ekliyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Bir tatlı kaşığı tuz attım. Önce spatula ile karıştırıp sonra iyice elimle hamuru yoğuracağım. Mayalı hamurların iyi yoğrulması önemli. Hamur çok yumuşak bir kıvamda. Üstüne temiz bir örtü örterek ılık ortamda mayasının gelmesi için bir saat kadar bekleteceğim. Biraz beyaz peynir ezdim, biraz da köy peyniri rendeledim. Sevdiğiniz peynirlerden kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı pul biber attım. Yeşil biber doğradım, onu ilave ettim. Kapya biber ekliyorum. Karıştırarak peynirli iç harcı hazırladım. Hamurun mayası geldi. Üstünü açıyorum. Çok güzel kabardı. Mayası gelen hamurun havasını alıyorum. Hamuru tezgaha boşaltıp şöyle bir toparlıyorum. Büyük bir beze haline getirdim. Aparatla sekiz eşit parçaya bölüyorum.
Poğaçaları daha küçük de yapabilirsiniz. Bezeleri yuvarlayarak hazırlıyorum. Fırın tepsisine yağlı kağıt serdim. Yoksa sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Bezeleri aralıklı bir şekilde diziyorum. Sayılarını arttırarak daha küçük bezeler şeklinde hazırlayabilirsiniz. Bezenin ortasına dondurma tabağının altı ile bastırıyorum. Bardak da kullanabilirsiniz. Tarifim için kullandığım bütün malzemeleri videonun altına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Ayırdığım yumurta sarısını poğaçaların kenarlarına sürüyorum. Kenar kısımlarına susam, çörek otu ya da mavi haşhaş serpebilirsiniz. Ben sade bıraktım. Bu hamurla kıymalı ve patatesli de yapabilirsiniz poğaçaları. Hazırladığım peynirli harçtan poğaçaların ortasına yerleştiriyorum. Hafif bastırdım. Bu arada fırını açtım, yüz seksen dereceye ayarladım, ısındı. Tepsi mayası için bekletmeyeceğim.
Bütün poğaçaları aynı şekilde hazırladım. Önceden ısınmış fırında yüz seksen derecede altı üstü kızarana kadar tuttum. Çok yumuşak ve lezzetli peynirli poğaçalarım hazır. Çekinmeden bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Videomu sevdiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. Bir tarifin daha sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka tariflerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.